Of, bunlar da pişti. Gece de oldu. Gece olmadı. Kesinlikle gece olmuş. Vermiyoruz. Öğlen oldu ya. Tamam. Şimdi herkese dağıtacağım. Aleyküm. Hepinize et dağıtıyorum. Ah, al sen biraz daha al. Ah, ah. Neyse siz üç kişisiniz diye size daha fazla vereceğim. Paylaşın, tamam mı? Evet. Yalnızlık değil mi? Kimlere vermedim acaba? Acaba kimlere vermedim cidden ya? Aha, herkese alalım. Herkes gelsin. Ay neyse. Ben de biraz köpeğin oyuncağına bakayım. Neyse. Param da hiç gitmemiş oldu. Neyse yarın yiyeyim biraz. Nom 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 nom. Hepsini bir anda bitireceğim. Nom nom nom. Nom nom nom. Çok güzeldi. Neyse. Hemen hepsini koyayım şöyle. Neyse bugün de şeyim vardı benim müzik kursum. Ya da ben müzik çalmak için arka yeri satın aldım bu işte. Bakalım. 15 yıl önce vefat etti. Bizim için çok emek var. Yeriniz cennet olsun.
Neyse. Çok yoruldum. Acaba biraz daha aksiyon yapsam. Birisinin kafasını kopardım. Diğer raporu yanlışlıkla arkadaşınızın kafasını kopardım. Bir şey olur mu? Sıkıntı yok. Tamam o zaman sıkıntı yok ama bekle. Sen müzik çubuğuyla öldüreceğim. Sen neden müzik çubuğu tutuyorsun? Kardeşim seni öldürmeyeceğim merak etme. Tekrar yanlışlıkla kafasını ikisinin kafasını kopardım çünkü yanlışlıkla olmuştu. Neyse. Hemen Flutter şeyin. Selam. Selamünaleyküm aslan parçası. Bunlar çok değerli olduğu için altına satılıyor. Ben zaten sizdenim ve vefat etmediğini herkes biliyor. Burada daha doğrusu ben biliyorum. Çünkü bu benim. Bu da benim kankam. Ben çok emek gösterdim ama bazılarının da kafasını kopardım. Bakın bu da benim görünümüm. Bu yüzden polisi arayamıyorlar. Evet, bu heykel sahte olduğu için yıktım. Yerine cennet olsun. 15 yıl önce vefat etti. Aynen aynen. Aynen kanka. 2023'te 15 yıl önce vefat etti ama 2023'te yaşıyor. Aynen kanka. Bu hemen şuradaki şeyleri de yağmalayalım. Oyun bitsin. Artık masalarınızı kıracak kadar gücüm de var. Onun aynısını yapmak için hiç böyle çaba sarf etmeyeceğim çünkü. Ay.
Hemen bir şeyler alalım. Çünkü bana özel güç geldi artık. Heveslendim. Hemen şöyle şu bir tane TNT'yi yerleştirmem lazım. Hem burada bir tane TNT var. Onu patlatırsam ne olur acaba? Burada sadece bir TNT. Buradaki TNT'yi patlatırsam ne olur acaba? Oyun bitti. Her şey bitti. Artık gerçek zamanı. Bay bay arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Yani ben sevmedim pek.